Evet, obeziteniz var, obezite cerrahisi düşünüyorsunuz ama aynı zamanda reflünüz var. Yedikleriniz yukarı geliyor, yanmalarınız var, uzun yıllardır mide ilacı içiyorsunuz. Peki bu durumdayken obezite cerrahisinde ne gelişmeler var? Evet, obezite cerrahisinde çok önemli gelişmeler var. Bu tip hastalar, reflüsü ciddi olan hastalarda rny gastrik bypass'ı biz tercih ediyorduk. Ama şu ara etmiyoruz. Nedeni sadece şeker hastası olanlara e, reflüsüyle birlikte varsa rny gastrik bypass'ı birinci ameliyat olarak öneriyoruz. Neden? Çünkü rny gastrik bypass her ikisini de etkin olarak çözüyor. Ama bir sakıncası var. Hep bildiriyorum videolarımda. Geri kilo alındığında yapacak çok bir şey yok. Ve ayrıca bir takım riskler taşıyor. Örneğin bağırsak dolaşması riski, örneğin ülser oluşup delinmesi riski, örneğin safra yollarına müdahalede zorluklar ve kalan midenin bir daha değerlendirilememesi gibi nedenlerden dolayı Amerika'da bile, ki bunun çıkış vatanı orası, artık azalıyor. Tüm obezite ameliyatlarının ancak yüzde on beşi rny gastrik bypass, diğerleri bizim tüp mide dediğimiz ameliyat, yani sleeve gastrectomy. Çünkü burada anatomi değişmiyor. Vücudunuzda eksilen sadece midenin bir kısmı çıkmış oluyor, bu kısmı. Peki reflünüz varsa bu ameliyat olursanız ne olur? Çok kötü olur. Şöyle ki ilaç içmeye devam ederseniz, bir de daracık bir yer olduğu için mide tüp haline aldığı için reflünüz artar. Çünkü alt tarafta da pilor dediğimiz bir sfinkter var. Kapak sistemi ve taşmanız daha çok olabilir. O yüzden tüp mide ameliyatı ciddi reflüsü olanlara yapılmıyordu. Ama artık yapılabiliyor. O da şöyle, size izah etmeye çalışayım. Reflüsü olanlarda bu sfinkter dediğimiz alt taraftaki kapak sistemi gevşemiştir ya da yukarı doğru mide yukarı doğru şu şekilde kaymıştır. Yani diyaframın üzerine çıkmıştır. Bu hastalara tüp mide e, yapılmıyor idi. Ama şimdilerde biz mideyi aşağıya çekerek bu diyafram açıklığını dikerek, tamir ederek ve sonrasında da buraya da bir kapak sistemi ekleyerek bu ameliyatları yapabiliyoruz. Şimdi tüp midede yaptığımız işlem şu. Yine staplerlarla aşağı taraftan zımbalayarak gidiyoruz ki zımbayı şuradan gösterelim. Evet, buradan zımbalayarak mideyi kesmeye başlıyoruz şuraya kadar. Ee, yaptığımız şey şu. Hem kapak yapacağız hem de tüp mideyi çevireceğiz. Zımbalama işlemine devam ediyoruz burada. Bu çıkaracağımız kesim. Fakat şuraya midenin fundusunu alttan geçirerek fundusu buraya bir yeni bir kapak gibi yaparak Şu şekilde mideyi kesip ve zımbalayarak midenin bu kısmını çıkarıyoruz. Bu yaptığımız işlem e, funduplikasyonlu tüp mide veya sargılı tüp mide ameliyatı oluyor. Yani midenin üst kesimini etrafına sarıyoruz. Buraya gıdalar da girmiyor ve bir kapak sistemi oluşmuş oluyor. Yani reflü ameliyatını tüp midenin üstüne uygulamış oluyoruz. Biz buna tupe iki yüz yetmiş derece yaptığımız için tupe sleeve diyoruz. Sleeve diyoruz. Ee, yani Türkçapar sleeve gibi düşünebilirsiniz. Tupe sleeve. T harfinin ama e, tarifindeki ismi tupe, Fransız bir cerrahın ismi veya parsiyel fundoplikasyon. T-sleeve ameliyatında ne oluyor? Bir sargınız oluyor. Bu diyaframda eğer açıklık varsa bunu kapatıyoruz ve aynı şekilde bir tüp mideniz oluyor. Reflünüz düzeliyor çünkü sargı var ve hiatus tamir etmişiz. Ayrıca yine tüp mide kilo verimi devam ediyor. Ee, kilo verimi birlikte reflünüz de düzeliyor. Çünkü kilolarınızı verdikçe karın içi basıncınız azalıyor. Aynı zamanda kapak bariyeriniz olduğu için zaten ameliyattan çıkar çıkmaz da reflünüz kayboluyor. Biz bunu çok saygın dergilerde yayınladık. Yaptığımız e, hastaların bir kısmı ikinci yılına doğru gidiyor. İlk yıllarını tamamlayan hastalarda yayınladığımızda şunu gördük. Reflü yok. Artı kilo verimi de diğer tüp mide ameliyatları kadar hemen hemen aynı. Sonuç, reflünüz varsa klinik olarak biz sizin hem reflünüzü ameliyat ediyoruz hem tüp mide ile kilo sorununuzu çözüyoruz. Sadece reflünüz geçmiyor, kilo probleminiz de geçiyor. Bu önemli bir nokta. Bugün sizlere bu ameliyatla birlikte altını çizerek tekrarlamak istediğim nokta şu. Reflünüz varsa tek başına tüp mide almanız doğru değil. Buna mutlaka bir reflü bariyeri eklemek gerekiyor. Evet, rny gastrik bypass eski bir ameliyat. Şeker hastası iseniz ikisi bir aradaysa tercih edilebilir. Ama böyle bir durumunuz yoksa tupe sleeve, T sleeve, sargılı tüp mide ameliyatı yapılması gereken ameliyat.